Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ne oynuyoruz? G T A Türk. Hadi girelim bakalım.
Anne.
Geldi arkadaşlar şu anda bana.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar dur kapatayım şu kapıyı. Şimdi oyuna başlayalım. Yeni oyun. Oldu. Yeni yükledim ya. Oynadım birazcık da yani. G T A Türk. Hava kapalı. Gel buraya polis ya. Hava kapalı. Aa, mükemmel iş işte bu.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. G T A San Andreas'ın da gel gelmesini istiyorsanız G T A San Andreas. Oh. Trafik polisi. Daha neler keşfedeceğiz. İn bakayım sen oradan. Mercedes Benz Benz. Dünyadaki en iyi arabalardan biri. Hem tutuklayın beni. Polisi el kaldıramıyorum da vuruyorum yani. Oyun mu yani? Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu kadardı. Oyun çok güzeldi. Cidden size görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.